Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Eyüpspor Galatasaray maçını izleyeceğiz. Tepki videosunu çekeceğiz.
Umut'un tedavisi devam ediyor. İşte pozisyon bir kez daha ekranlarınıza geldi değerli izleyiciler.
Osimhen bilmez. Bak tutsana şunu. Vallahi.
Sporda değişiklik olacak. Caner Erkin hazırlanıyor. Galatasaray köşe vuruşunu kullanacak öncelikle. Sara topun arkasında. Sara'nın ortası. Kafa!
Gol! Şalay yine attı Eyüp'e.
Arka direkte. Şalay dokundu.
Ya bırak Osimhen'in golü olsaydı ya.
Galatasaray'ı 1-0 öne geçirdi. İKAS Eyüpspor karşısında.
Kalk kalk.
Köşe vuruşundan golü buldu Galatasaray.
Ne oldu lan Berke?
Toplardan en fazla gol bulan takım Galatasaray. Yine bir korner sonrası, bir duran top sonrası Şalay ile ağları havalandırıyor.
Geliyorum.
Merhaba arkadaşlar, sizinle beraber ikinci
Alo.
Sen de yanına.
yarıda birlikteyiz.
Sen de kal.
Arkadaşlar.
Gördün mü lan seni?
Beklemeden 2-0 orta yapmayı tercih etti.
Arkadaşlar.
Ön direkte Osimhen kafayı vurdu. Şimdi Torreira düzeltti, attı
Torreira işte bu be.
Yine mi
golü.
İşte bu.
Torreira?
Torreira!
Torreira!
Baba burada.
İkiye çıkarttı, yine attı golünü Torreira. Yine bir köşe vuruşu sonrasında sarı kırmızılılar golü buldu değerli izleyiciler. Galatasaray 2-0 önde. Eyüpspor karşısında Lucas Torreira.
Tamam kalk. Çok güzel.
Tamam ya.
Bodrum maçında da golünü atmıştı Torreira. Bugün de çıktı sahneye.
Çekil.
Ortaya döndü Morata. Osimhen'e. Osimhen düzeltti. Nefis bir hareket.
Ya işte bu be.
Orayı vurdu.
Gol! Osimhen!
Osimhen.
Kan insan.
Victor Osimhen.
Geç.
Kendi kişisel çabasıyla pozisyonu buldu. Gol vuruşunu yaptı Osimhen.
Allah Osimhen!
Galatasaray farkı 3'e çıkarttı. İKAS Eyüpspor karşısında.
Kalkın.
Osimhen
Hepsi hafta sonunda.
Oh be!
Galatasaray'ı 3-0'lık üstünlüğe taşıyor.
Ma offside yok.
Galatasaray affetmediler ve golü buldular. Ayağa paslarla çıkmaya çalıştı Eyüpspor ve çok yoğun bir baskı kurdu Galatasaray. 5 oyuncuyla burada. Sonra bir altıncısı Lemina geldi. Halil. Eren kademede. Şalay.
Ortaya doğru döndü Lemina. Mario Lemina sıyrıldı Hüseyin'den. Lemina taşıyor. Son dakikalarda diri bir Lemina var sahada. Şimdi Mertens. Mertens Caner çıkarttı tehlikeli bölgeden. Kerem Demirbay döndü sağ tarafa. Kaan. Kaan'ın ortası Morata! 89'da Alvaro Morata. Kendisinin ikinci, Galatasaray'ın 5. golünü attı. Osimhen ve arkadaşları Torreira böyle seviniyorlar. İşte Kaan'ın ortası.